Mevzuatta yeri yok ancak özellikle ilkokullarda her sınıfın bir sınıf annesi var. Hatta bu konu son dönemde bir hayli de tepki çekmişti, tartışmalar çıkmıştı, biz de haberler yapmıştık. Millî Eğitim Bakanlığı da 81 ilin valiliğine konuya ilişkin bir uyarı yazısı gönderdi ve o sınıf annesi uygulamasına son verildi.
Öğretmenin yükünü çünkü hafifletiyor. Bence ihtiyaç vardı.
Kesinlikle olmamalı. Kendilerini öğretmen zannediyorlar.
Mevzuatta yok denildi, sınıf annesi uygulamasına son verildi. Aslında bakanlık mevzuatında zaten sınıf anneliği diye bir kavram yer almıyordu. Ancak yine de sınıf anneleri öğretmenlere yardım etmek için her sınıfta bulunuyordu.
Öğretmene büyük bir yardım desteği oluyor sonuçta.
Öyle ama bazen de öğrenciyle sınıf annesi karşı karşıya geliyordu. Örneğin ilkokul öğrencisinin sınıf annesine söylediği bu sert sözler günlerce konuşulmuş, tartışılmıştı.
Senin böyle konuşmanı kim sağlıyor? Seni kimi sağladın?
Tepki çeken o uygulamanın ardından valiliklere bir uyarı yazısı gönderildi. Sınıf anneliğinin mevzuatta yer almadığı hatırlatıldı. Aslında bir nevi sınıf anneliği kaldırılmış oldu.
Sınıf annesiyim. Ben kabul etmiyorum. Bence olmalı. Hem öğretmenlerimize yardımcı oluyoruz hem çocuklarımıza yardımcı oluyoruz.
Sınıfın eli ayağı durumunda yani bence kaldırılmaması gerekiyor.
Kimi veli sınıf annesinin olması gerektiğini, işleri kolaylaştırdığını düşünüyor. Ancak kimi veli de mevzuatta olmayan ve kafa karışıklığına neden olan sınıf anneliğinin kaldırılmasından memnun.
Bence çok lüzumsuz sınıf anneliği.
Ve çocukların kafası da karışıyor. Sınıftaki çocuklar onlara öğretmenim diye hitap ediyorlar. Benim için çok saçma bir şey bu.